Tayland'daki en ucuz, en kolay kahvaltı. Saat on bir civarı. Şöyle börek. Çok tatlı, çok güzel. üç tane. Fazlasıyla yetiyor. Böyle bir kahve. Americano. Sadece seksen yedi baht. Yani yüz T L. Bedavadan az pahalı. Güzel mi? Çok güzel. Börekli, çörekli, böyle kahvaltı yapmak isteyen <laughs> seminerime gelsin. Şimdi şuradan otobüse binip Beyaz Tapınak'a gideceğim. Ve beklenen, benim için <laughs> beklenen şey Beyaz Tapınak'a geldim. Ee, içeriye şuradan gireceğim. Bilet alıp tabii ki. Bilet veya jeton neyse. <clears throat> Oo, çok kalabalık. Ama muhteşem bir görsel. Evet, bu işte bu, buna değdi. Yarım saatlik bir e, minibüs yolculuğuyla buna değdi ya. Harika bir şey ya. Şuraya bak. Öf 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 öf. Harbiden gittiğim e, şu anda yerlerin içinde en güzeli. O kadar çok turist var ki. E, zaten turist tur otobüsleri şurada. E, otobüsler insan getiriyor buraya. Öyle. Harika bir şey. Uzaktan şöyle çekeyim de e, sonra içeriden de ekleme yaparım. Oy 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 oy. Evet. İyi ki burayı es geçmemişim. Ee, gelmişim. Ee, çok güzel bir yer. Evet, biraz da dik çekeyim. İçeriye girmek sadece yüz baht. Ee, Girdim. Evet, şurada balıklarımız da var. Renkli renkli. Ee, çok kalabalık. Gerçekten büyük bir insan yoğunluğu var.
นะครับก็ขอเรียนพี่น้องชาวไทยทุกท่านพี่น้องไทยทุกคณะเลยนะฮะ นะครับทุกเสาร์อาทิตย์นะครับจะมี ดนตรีพื้นเมืองนะครับของชมรมผู้สูงอายุตำบลป่าอ้อดอนชัย นะครับมาเล่นดนตรี อาปาโตก้านะครับ ถ้าท่านใดจะ จะไปให้กำลังใจกลุ่มผู้สูงอายุก็เชิญได้เลย เราไปถ่ายรูปนะครับให้กำลังใจนะครับ จะมาทุกเสาร์อาทิตย์นะครับ
동영상 찍을게. 뒤에서 동영상.
Aa, harika bir yer.
뒤로 돌아. 가면서 돌아.
Gerçekten çok güzel.
One, two, three. One, two, three. 가, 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 가면서 돌아. 여기 동영상이라서 저, 저기서 가면서 딱 가면서 멈춰, 알았지? 내가 여기서 얘기할 테니까.
Öf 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 öf. İnsan kendini başka bir e, evrende hissediyor. Ee,
저, 저 여자처럼 가다가 한 번에 딱 멈추라.
çok güzel. Fotoğraf çekiyor.
셋이서 반응 못해도.
Of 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 of. Fotoğraflar.
어,
<laughs>
หยิบถุงคนละหนึ่งใบใส่รองเท้าและถือเข้าไปวางด้านในเลยครับ ทางออกอยู่ด้าน
<laughs> Ya büyülendim ya. Resmen. Şuralara bakın. Yani burası gerçekten ününü hak ediyor.
Nasıl bir yer ya böyle? Sadece bunun için bile Tayland'a gelinir. Evet, Beyaz Tapınağın yanı başında bir de Sarı Tapınak var. <clears throat> Ee, burayı da gezme fırsatı bulduk tabii ki. Ee, bu da güzel. Görselliği çok güzel. Tabii bunların hepsi insan yapımı. Ee, bazıları sonradan e, yapılma. Bunların hepsi sonradan yapılmaymış. Ee, çoğu hani böyle genişletmişler para ettiğini görünce herhalde. Ha, bunun içine giriş yasak. Hmm. Şey yok, kapalı kapı.
Evet, içeriye giriş <clears throat> kapalı ama burada müthiş balıklar var. Kocaman kocaman. Ba- balık yemi atıyor arkadaşlar. Kocaman. <laughs> Evet, Chiang Rai'de de gece pazarı. Burada gündüz e, genelde sebze pazarları kuruluyor ama e, böyle pazarlar akşam beşten sonra kuruluyor Tayland'ın genelinde. E, herkes bir şeyler yapıp getiriyor. Hatta benim e, oteli işleten e, kadın da e, oradayım dedi. E, orada pazarda olacağım dedi. Güzel bir pazar dedi. Yani Chiang Rai'nin en büyük pazarı. Oraya mutlaka uğra dedi. E, ve her şey var gördüğünüz gibi. Çiçekler, böcekler, elbiseler. E, şu tişört üç yüz baht. Şu tişört uzun kollu üç yüz elli baht. Tişörtten biraz daha kalın bir şey. Ee, şunlar elli baht. Normal bizim pazarlardan çok daha değişik, e, bildiğin askılarda e, envai çeşit giyecek var. Tabii çok kalabalık bir memleket. E, hiç kışı olmayan bir memlekette bunun ne işi var anlamadım. Böyle polarlı molarlı bir şeyler var. Güneşte de giyiyor insanlar uzun kollu. E, güneşte de güneş yanığı olsun istemiyorlar. Evet, gece pazarları meşhur yani. Gece on bire kadar sürüyor. Ee, evet, e, yılbaşı süslemeleri, incik boncuklar. Mandalina kilosu otuz beş de baht. Evet, e, bunları görmeseniz de olur. Böcü böcü. <laughs> <laughs> Kurbağacıklar yeşilliklerle beraber gidiyor herhalde ya. Şunların ne olduğunu bilmiyorum da. Burada da şöyle bir şeyler hazırlanıyor. Şu şekilde. Şu yaprakların içine yumurta konuyor. Değişik yemekler işte ya. Değişik kültür, değişik yemek. İşte, ee, böyle insanlar elde yiyorlar. Tanesi altı baht. altı baht tanesi. Alıyorlar, ellerinde yiye yiye gidiyorlar. Yani bizim dondurma yer gibi yiyorlar. Yani. Ev, e, otel sahibi beni e, tezgahımda ziyaret et dedi ama e, ben onu bulmam mümkün değil. Burada binlerce tezgah var. Yani. Bunun ne olduğunu bilmiyorum tabii. Çok kalabalık arkadaş, yürünmüyor ya. Gerçekten. Ee, ama keyifli yani bu pazarları gezmek çok keyifli. Ee, yerel herkes burada. Burada e, Chiang Rai'de turistten daha çok yerel insanlar var. Ee, ellerinde poşetler, yiyeceklerini almışlar. Herkesin elinde şöyle yiyecekler var. Herkes bir şeyler tıkınıyor. <laughs> Hmm. Paralar. Herhalde sahte para bunlar.
อันนั้นพร้อมกรอบ
Tanıyoruz bizim kavunlar. <laughs> Muz kızartması. Bunu bilmiyorum tabii. Şöyle tepeden. Meyveler dayanamadığım şeyler şu anda burada. Türkiye'de hiç meyve yemezdim. Burada bir sürü meyve yiyorum vallahi. Bu bizim tanıdığımız bir bitkiye benziyor ama.
yirmi baht e, kokonatlar.
没有。